Herkese merhabalar. Süper bomba gibi bir haberle karşınızdayız arkadaşlar. Skale Network yani skl Coin henüz daha listelenmedi, satışa çıkmadı. Ama Türkiye saatiyle 4'te Binance üzerinden, hemen akabinde de Huobi üzerinde listelenmeye başlayacak ve satışa açılacak arkadaşlar. Alım satım yapabileceksiniz. Bu coin'i neden mi bu kadar çok önemsedik ve bu saatte yayın aldık? Hemen anlatıyorum. Öncelikle Ethereum'un kurucu ortaklarından içerisinde bulunduğu bir yatırım. DeFi projelerinin yine aynı şekilde aynı ağda bulunan ve kalbi olacak bir token arkadaşlar. Ve sayısı şu an için dolaşan arzı toplam arzın yaklaşık 8'de 1'i kadar. Bu token duyulduğunda, henüz daha piyasaya duyulur duyulmaz birçok kişi alım yapmak istedi. Daha sonrasında alımlar durduruldu ve sınırlama getirildi. Çünkü çok fazla yatırım yapmak isteyen kişi oldu. Ve bunların önüne geçmek için sınırlama kota konuldu. Şu an o alamayan birçok kişi Skale'yi yayına çıktığında, listelendiğinde belki almak için hücum edecek. Bu da 3x, 5x, belki 10x yapmasını sağlayacak. Belki daha fazlasını. Şu an beklentilerinizi çok da uçurmak istemiyorum ama çok heyecan yaratmıştı ve çok da talep görmüştü. O yüzden o alamayanlar şu an hemen spot piyasada işlem görmeye başladığı anda bir anda yüklü alımlar yapılabilir. Çok yüksek fiyat fırlamalarına, yüzdelik fırlamalara sebep olabilir bu da. Bunu görebiliriz. Şu an için Binance'da, Huobi'de ve Uniswap'ta işlem göreceğini biliyoruz. Sürekli yeni borsalara eklenme haberleri de tabii ki geziyor. Örneğin Coinbase'e eklenme gibi bir haberi de var. Orada da listelenirse tabii ki bu da artı bir yükselişe sebebiyet verecektir. Şu an için Binance'da Türkiye saatiyle saat 4'te 04'te işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Bu çiftlerde USDT, BAST ve BTC çiftlerinde işlem görecek. Huobi'de yayına alacağını, listeleyeceğini söyledi ama net saati belirtmedi. Onda da gün içerisinde yayında olacaktır. Bu tarz haberleri kanalımız üzerinden sizlere her zaman duyurmaya çalışacağız. Eğer bunlardan her zaman haberiniz olsun istiyorsanız yorum atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.